Tamam geliyorum. Duvardan.
Kanka tepeye gel, tepeye gel.
Watch out! Watch out!
Sen adam bak şu ev dolu abi.
Watch out!
Bekleyin, ben oraya doğru yaklaşacağım. Şurayı temizledim.
Abi şu ev var ya.
Marked a location.
Tamam bekle, geçeceğim abim.
Abi en son o evdeydi.
Watch out!
Gördüm sanki kafasını.
Al orada. Geliyor Muhammed abi.
Çabuk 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 Emre. Emre öldüm.
Geldim abi.
Cana baksana, başkası bitirmeye oynadı ha.
Uçak sahibisin ya abi.
O bayıldı ama attım bombayla.
Gidip, gidip yumruklayacağım. Aa adam.
Dur Muhammed. Geç kankam.
Abi çıktı.
Watch out!
Ben şu evde de birilerini
Watch out!
Bir saniye, ayak sesi var.
gördüm ama.
Kanka.
Tokilere geçelim ya, burada kalmadı galiba. Kaç.
İçeri girdi.
Helal olsun.
Emre'ye bak ya. Adam D B S'le şov yapıyor.
Abi D V S en sevdiğim silah.
Bu videonun adı D B S Show olsun.
Ulan tam cam basıyordum. Adam bizi yakaladı.
Kanka ben de buradan içeri girip arkalayacaktım. Emre'ye gidiyor sandım. O dışarı çıktı.
Tam iki saniyesi kaldıydı. Canı bittiydi. O da beni bitirdi. Açıkta kaldım. Ben kafadan açıkta bayıldım. Daha ben adama nişan bile alamadan bayıldım gittim.
Ben de dedim Serhat abi vurur diye karışmadım da. Baktım adamlar bayıldı.
Abi ben açıktaydım. Direkt şurada açıkta kaldım ha. Ben bu sağ taraftaydım ya.
Hı.
Adamın önünde direkt açıkta kalınca sık.
Aynen aynen.
Beni bayılttı.
Abi adam adam ayak sesi.
Ah.
Abi arka evde de var.
Ah be, yanlışlıkla ezdim.
Ayak sesi aldım çünkü. Yumruk abi, yumruklayayım bari.
Kanka yumruk sesleri nereye geliyor? Rozo'ya geliyor.
Burada dur.
Af af.
Kanka şu an göremiyorum. Konteynerin oraya giderdik aslında. Emre araç var mı? Yakında. Konteyneri kapalı hemen. Kanka sol küçük binadaydı adam. Binanın oradaydı.
Bomba yemeyin. Gördüm adamı, tamam.
Al onu.
Arada bağlat bir tane alır mısın?
Ben alırım ya. Burada kar doksan sekiz var isteyen varsa.
Vallahi kullanmayacağım ya.
Burada birinde A V M de vardı.
Ee, şu delikanlı da.
Ben de kanka.
Muhammed abinin bak.
Çünkü bana denedi o A V M ile.
Ee, Ser- şey Muhammed abi sekiz x var abi burada.
Malzemeler bende.
Aa, ileride drop atmış. Drop'a bakabiliriz.
Geliyorum abi bir dakika. İş var abi.
Aha.
Adam kafaya bir tanesi. Helal abi. Helal. Helal abi. Helal. Helal abi. Bunlarla bir dalga geçecek de.
Vallahi, dö Vallahi dördü de gitti. Allah rahmet eylesin.
Emre burada da A V M var abi.
Abi kullanmayacağım valla.
A U K var.
üç x var. O.
Aha tepeden geliyorlar. Üç kişiler.
Marked a location. Marked a location.
İki bayılttım. Bir de Emre bayılttı. Üç.
Ben bayılttım abi.
Son
Yani yok.
son son bir kaldı. Bunlar da bitti.
on sıfır.
Gel abi, bu aracın benzini full. Son iki kaldı.
Bir dakika abi, beş elli altı bitmiş.
Aha.
Buggy.
İki kişi de orada mı?
Binin binin. Drop'a durmazlar, binin.
Abi sal süreyim.
Sür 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 sür. Çabuk sür sen. Nereye gittiler? Tepeye doğru çıktılar. Aa, orada tepedeler.
Aha. Helal abi. M iki yüz vardır. Gördün mü?
Lan bu yine mi tek kaldı ya?
Aynen. Hadi binin.
Abi sal sal süreyim.
Turbolama da Emre, ben biraz gezelim. Son bir kaldı. Aha Magi geldi.
Kanka öldürme, tekerlere.